Buraya geldiğiniz için, bizlere destek vereceğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bizim burada olma amacımız mahallemizdeki sizlerin talebi doğrultusunda yapacağımız beş yıllık strateji planında sizlerin de bize katkı sunacağı, ekleyeceği, sizlerin görmediği, sizin gördüğü eksikliklerimizi burada belirtmek. Hem kültürel anlamda hem sanatsal anlamda, hizmet anlamında ne olursa olsun yapacağımız programda, planlamada sizlerin desteği bizim için çok çok önemli. Sizlerin mutluluğu bizim için çok çok önemli. Biliyorsunuz daha yeni geldik ama güzel işler yapacağımıza inanıyoruz. Buraya katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz.
Başkanımız Ahmet Serkan Tuncer'e, müdürlerimize, çalışanlarımıza, hepinize ve buraya katılım sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun başkanım öncelikle. Sonrasında da çıktık, başkanımızın yanına gittik. Çünkü
Eğitim için her şeyi yaparım dedim. Ne olursa olsun sonuçta eğitim. İmzayı attık gittik Büyükşehir'de ve onun takipçisi olup hızlandıracağım. Etkinliği olan iki binamızı şeklinde uyarladık ve son imzaları attık. Ama ne zaman başlanır yasal işlemler, biz hazırız. Her konuda, maddi konuda da hazırız yapmaya. Mezitli'ye kiralayın, Mezitli Belediyesi'ne kiralayın, halk yararına işler yapalım. Çünkü onun fazla girildiğinde zarar verdiği başka. Halkın yerine halka kullanacağız. Yani kimse...
Her zaman destekçinizdik. Ben de esnafım okulun karşısında. Burada esnaf arkadaşlarım da var. Bizim de mağduriyetimiz oldu bu okul için.
E, mahalleye zarar, yani sessiz, sakince üç saatlik bir nişan yaptık. Çok da güzel oldu. Bizim için de güzel oldu. Yani ekonomik olarak da.
Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyoruz. Sağ olun.